New York'taki Herald Square Oteli. Temiz çarşafları taşıyan arabasıyla bir kat görevlisi beşinci kattaki bir koridorda geziyor ve her odaya girip yatakları yapıyordu. beş yüz elli, beş yüz elli bir ve beş yüz elli üç numaralı odaları temizledi. beş yüz elli iki numarayı atladı çünkü odadakilerin kapıyı açmayacaklarını biliyordu. Orada yirmi yıldan fazladır kalan tuhaf kadınlar vardı. Otel kayıtlarına göre beş yüz elli ikiye üç kadın giriş yapmıştı. Ida Wood, kız kardeşi ve kızı. Onları hiç kimse görmedi ama faturalarını daima tam zamanında ödediler. Hemen her gün süt, kahve, pastırma, yumurta ve başka yiyecekleri sipariş ettiler. Bu siparişleri bir ulak getirdi ve bahşiş olarak on sent aldı. beş yüz elli iki numaralı odanın sakinleri hiç kimsenin odayı temizlemesine izin vermedi. Hizmetçi orada çalıştığı süre boyunca Ida'yı sadece iki kez kirli çarşafları değiştirmeye ikna edebildi. O zaman bile gizemli kadın çamaşırları araladığı kapıdan verdi ve yüzünü göstermedi. Sonra bir gün her şey değişti. bin dokuz yüz otuz bir baharında saat on altıda kapı açıldı. doksan üç yaşındaki Ida Wood dışarı baktı ve hizmetçiden doktoru çağırmasını istedi. Ne yazık ki Ida'nın kız kardeşi çok hastalanmıştı. İnsanlar hemen beş yüz elli iki numaralı odanın önünde toplandılar. Doktorlar, otel müdürleri, avukatlar, temizlikçiler. İçeride karşılarına çıkan görüntü birçok New Yorklu'nun hafızasından uzun süre silinmedi. Ida Wood hakkındaki haber neredeyse bütün Amerika Birleşik Devletleri'ne yayıldı. İnsanlar aylar hatta yıllar sonra bile bu gizemli kadını konuşuyordu. Fakat orada ne olduğunu anlamak için önce Ida Wood'un kim olduğuna bakmalıyız. Ida bin sekiz yüz elli yedide on dokuz yaşındayken New York'a geldi. Soyadı Mayfield'ti. Babası güneyden zengin bir şeker tarlası sahibiydi. Bir noktada hayatını değiştirmeye karar verdi ve kuzeye taşındı. Orada, yani New York'ta kısa sürede popüler bir kız oldu. Güzel, genç ve çok akıllı olan Ida kiminle arkadaş olabileceğini, kimden uzak durması gerektiğini kolayca anlıyordu. New York'taki bütün dedikoduları ve sosyal yaşam haberlerini biliyordu. Her partinin aranan bir simasıydı. Birçok erkek onun güzelliğinden ve zekasından etkilenmişti ama onun kriterlerine hiçbiri uymadığı için onunla bir ilişki yaşayamamıştı. Ida bir keresinde şehirde etkili bir kişi olan Benjamin Wood adındaki bir adama mektup yazdı.
Benjamin Wood tanınmış bir girişimciydi. Bir denizcilik şirketinin ve bilinen bir gazetenin sahibiydi. Benjamin'in erkek kardeşi New York'un eski belediye başkanıydı. Ida'nın mektubu romantik ve bayağı espriliydi. Ida Ben'le buluşmak istiyordu ve adam bunu kabul etti. Ben onu gerçek hayatta gördüğü anda ona aşık oldu. O an Ida'nın hayatı tamamen değişti. Artık lüks içinde yaşamaya başladı ve bütün kapılar ona açıldı. Pozisyonu sayesinde Galler Prensi ile dans etti, Abraham Lincoln'le ve daha birçok ünlüyle tanışmayı başardı. Sonra bin sekiz yüz altmış yedide Ben'in karısı oldu. Ida bir servet avcısı gibi davranmamıştı. İyi bir eşti ve kocasını seviyordu. Emma adında bir kızları vardı. Yaşamı tek bir şey dışında mükemmeldi. Ben kumara çok düşkündü. Bazı günler iyi kazanıyordu, bazen de çok para kaybediyordu. Ida onun aksine tasarruf etmeye çalışan bir kadındı çünkü parasız kalmaktan korkuyordu. O yüzden kocasıyla bir anlaşma yaptı. Kaybettiği zaman Ida'ya kaybettiğine eşit miktarda para verecekti. Kazandığı zaman kazancının yarısını karısına verecekti. Benjamin bu şartları kabul etti. Ida kocasının kumarı unutmasına yardım edebileceğini umut ediyordu ama adam oynamaya devam etti. Ida bir yandan bu konuda endişeleniyordu fakat diğer yandan serveti hızla artıyordu. bin dokuz yüzde Ben vefat etti. Gazeteciler Bay Wood'un herhangi bir mülkü ve değerli bir varlığı olmadığını öğrendiler. Hesabında pek para kalmamıştı. Büyük servetinin artık karısının ellerinde olduğunu herkes anladı. Ida Wood, New York'taki en varlıklı kadınlardan biri oldu. Sadece gayrimenkullere ve paraya değil, gazeteye de sahipti. Sonraki aylarda işi yönetti, sosyal etkinliklere katıldı, bol bol seyahat etti ve hayır kurumlarına bir sürü para bağışladı. Ancak sonra bin dokuz yüz birde bir şey oldu. Görünüşe göre para onu çıldırtmaya başlamıştı. Çok fazla harcadığını ve parasız kalacağını ya da birisinin parayı elinden alacağını düşünüyordu. Yıllar boyunca edindiği pahalı şeylerle beraber gazeteyi iki yüz elli bin dolardan fazla bir meblağa sattı. Kıyafetleri, tabloları, heykeller, mobilyalar ve evler her şey satıldı. Bütün parayı banka hesabına koydu. Bu arada ülkedeki mali durum kötüleşmeye başlamıştı. İnsanlar yaklaşan krizden dolayı gergindi. Ida da bu havaya kapıldı ve bu onun duygusal durumunu daha da kötü yaptı. Ida bin dokuz yüz yedide bankaya giderek hesaplarındaki yaklaşık bir milyon doları çekti. Bankalara güvenmiyordu ve parayı kendisi saklamaya karar vermişti. Ondan sonra kızı Emma ve kız kardeşi Bayan Mary Mayfield'le beraber Herald Square Oteli'nde bir oda kiraladı.
Bütün şahsi eşyalarını parayla dolu bavullarla birlikte oraya taşıdılar. Ailesinin dış dünyayla irtibat kurmasına izin vermedi. Hizmetçilerin odaya girmelerini yasakladı ve yemeğin kapının önüne bırakılmasını istedi. Sonraki birkaç on yıl böyle yaşadı. Derken Aida'nın yetmiş yaşını geçen kızı çok hastalandı. Hastaneye götürüldü ve orada vefat etti. Ida kız kardeşiyle yaşamaya devam etti. bin dokuz yüz otuz bir baharında Bayan Mary Mayfield de hasta düştü. Ida otelden ayrılıp inzivayı sonlandırmaya karar verdi. Odası son derece kirli ve dağınıktı. Yerde yemek parçaları ve çöp vardı. Otelin iki yaşlı sakininin akli dengeleri yerinde değil gibi görünüyordu. Aşırı zayıf olan kadınlar kirli eski kıyafetler giyiyorlardı. İçeride sararmış gazete balyaları, yarısı yenmiş kraker kutuları, yün ve ip yumakları, eski paket kağıtları ve içi milyonlarca dolarla dolu birkaç tane büyük bavul vardı. Birçok şeyin arasında onlarca yıldır bozdurulmayan değerli bonolar da vardı. O zamana kadar bonoların toplam değeri yüz yetmiş beş bin doları bulmuştu. Kız kardeşi vefat etti ve doktorlar onu odadan çıkardı. Ida onlara yardım etti ama kapıyı açık bırakmaya korkuyordu. Bunun için geçerli sebepleri vardı. Ida parayla dolu elli dört bavula sahipti. Bavulların bir kısmı banliyödeki bir depoya saklanmıştı. İçleri Avrupa'dan gelen kumaş ve elbiselerle, pahalı kolyeler, bilezikler, saatler ve değerli taşlarla doldurulmuştu. Eski bir kraker kutusunda kırk bin dolar değerinde bir kolye buldular. iki yüz elli bin dolarlık başka bir kolye bir ayakkabı kutusunda duruyordu. Aida'ya bakan hemşirelerden biri elbisesindeki gizli bir cepte beş yüz bin dolar olduğunu keşfetti. Herkes Aida'nın tek başına yaşayamayacağını anladı. Hasta ve güçsüzdü. O yüzden onu başka bir kattaki bir odaya aldılar. Avukatlar ve yakın akrabaları Aida'nın akli dengesinin yerinde olmadığına karar verdiler ve servetini saymaya başladılar. Araştırma sırasında varlıklı yaşlı kadın hakkındaki hikayeyi New York'taki herkes duydu. Aida'nın akrabası olduğunu söyleyen insanlar ortaya çıktı. Hepsi mirasçı olduğunu iddia ediyordu. Aida'nın sağlığı kötüleşiyordu. Ona su ve yiyecek verdikleri zaman fiyatını soruyordu. Ida bir dolardan daha pahalı bir şeyi kabul etmeyi reddediyordu. Kendisini tutsak tuttuklarına inanıyordu ve yardım isteyerek çığlıklar atıyordu. Dert ortağı olduklarına inandığı hemşireler dışında etrafındaki hemen hemen herkesi düşman gibi görüyordu. Hemşirelere hayatını anlatmış ve sırlarını onlarla paylaşmıştı. Ida on iki Mart bin dokuz yüz otuz ikide vefat etti.
Kısa süre sonra mülklerini ve parasını paylaştırmak için büyük bir dava başladı. Davaya binden fazla kişi dahil oldu. Bu kişilerin çoğu Louisiana'dandı. Ida'nın akrabaları olduklarını ve babasını tanıdıklarını söylüyorlardı. Bu sırada Ida'nın kimliği hakkındaki soruşturma da devam ediyordu. Ida'nın güneyde hiç yaşamadığını öğrendiler. Babası bir şeker tarlası sahibi değildi ve gerçek adı Alan Walsh'tu. Dublin'in yoksul bölgelerinden birinde doğup büyümüştü. Ancak en ilginç olanı kızı Emma'nın kendi çocuğu olmamasıydı. Emma onun kız kardeşiydi. Neden öyle davrandıklarını hiç kimse bilmiyordu. Ida'nın kocası büyük ihtimalle bunlardan haberdardı ama karısının sırlarını hiç açık etmemişti. Ida'nın büyük sırrı ortaya çıktı ama bazı sorular cevaplanmadan kaldı. Dublin'deki yoksul bir genç kız nasıl olmuştu da New York'un zengin bohemlerinin çevresine böyle kolayca ve çabucak girmişti? Kız kardeşi neden kızı gibi davranmıştı ve aklını yitirmesine sebep olan şey neydi?